Bazı ikiz alevlerin misyonu sadece var olmaktır. Markete gittiğinizde, el ele tutuşup yürürken yaydığınız o aşk frekansı var ya, işte o, marketteki herkesin enerjisini şifalar. Siz farkında bile olmadan, sadece birbirinizi severek dünyayı iyileştirirsiniz. Bu, frekans tutuculuk, Frequency Holding görevidir. Üçüncü yaralarınız, uzmanlığınızdır. Misyonunuzu mu arıyorsunuz? En çok nerede canınız yandıysa, oraya bakın. Terk edilme acısı mı çektiniz? Misyonunuz insanlara bağlılığı öğretmektir. Değersizlik mi yaşadınız? Misyonunuz insanlara özel değeri hatırlatmaktır. Sizin yaranız, başkalarının ilacı olacağı yerdir. Artık ben ne yapacağım diye sorma. Biz dünya için ne yaz diye sor. Sizin güç çifti olarak kodunuz ne? Mimar mısınız? Şifacı mı? Yoksa frekans tutucu mu? Bu ortak ruhsal D N A'nızı çözmek ve potansiyelinizi açığa çıkarmak için İkiz Alev Ayrılık Şifa Rehberliği, Misyon Haritası, seansımızda size özel analiz yapabiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda.